Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, yeni halka arzımız Bigen hakkında konuşacağız. Reeder, Altınay Savunma ve Limak Çimento'ya değineceğiz. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 87 puanlık bir çekilme yaptı. 9719 puanla kapanışa gitti arkadaşlar. Zaten piyasaların pek neşesi yoktu arkadaşlar. Ve buna nazaran gelen haberler de birazcık tuzu biber oldu diyebiliriz. İşte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump Netanyahu ile yapmış olduğu toplantıda Gazze'ye el koyabileceğini açıkladı. Buna nazaran Türkiye tarafında işte İmamoğlu'na siyasi yasak getirilme ihtimali konuşuluyor. Bunun üzerinde konuşulmasıyla birlikte de arkadaşlar zaten neşesiz olan piyasa iyice aşağı doğru bizi çekti arkadaşlar. Şimdi baktığımız noktada 9709 destek noktası vardı şurada, altına doğru sarkıp hemen bir üfürük üstünde kapattık arkadaşlar. Yarın 9709'un üstünde kalma mücadelesi vereceğiz. Piyasanın neşesi olmadığı üzere aşağıda 9579'u bir kez daha ziyaret etme ihtimalimiz var. Daha önce burayı ziyaret etmiştik. Burayı bir kez daha ziyaret etme ihtimalimiz var arkadaşlar. Her şeye rağmen öncelikli hedefimiz 9709'un üstünde kalma mücadelesi olacak Borsa İstanbul'da. Hemen şöyle kağıtlarımıza başlayalım. Yeni kağıdımız Bigen ile dedikoduya başlayalım. 13 lira 5 kuruş tavan çekerek birinci işlem gününde birinci tavanı çekerek 13 lira 5.35 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımızda tavana gitmekte birazcık zorlanmış görülüyor ki kağıdımız arkadaşlar. Erken tavana vurdu, en azından koşturarak gitse de arkadaşlar. Ve tavanda bir hayli lotu var. Şöyle keyimize baktığımızda tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar 15 milyon 887 bin 970 lot, yani 16 milyon lotu var neredeyse. 16 milyon lota karşın 77 milyon toplamda lotu vardı. Bununla tavana gider mi? Tavana yakın bir yerlerden açacaktım. Tavan açabilir veya tavana yakın bir yerlerden açabilir arkadaşlar. Bununla birlikte kağıdımız koşturarak gider, yani tavan açamazsa koşturarak yine tavana gitme ihtimali var. Yani ikinci işlem günde de ikinci tavanı çekebilir ama yine de biz arkadaşlar tetikte olalım. Çünkü burada yarın boşluk vererek tavanda alım emri olduğu üzere arkadaşlar boşluk vererek yukarı tepki bulacaktır. İkinci günde tavan çekme ihtimali yüksek görülüyor. Tavanda bekleyen lot sayısına baktığımız süreçte belki tavana yakın açar, koşturarak gider tavana. Ama ikinci tavanda çekecek gibi görülüyor. Biz de burada arkadaşlar çok bana güven vermiyor şirketler, açıkçası öyle söyleyeyim. Son gelen şirketlerin hiçbirine katılmadım. Çünkü zoraki olarak kontroldotodan kurtarmak için sanki halka arz edilmiş gibi görülüyor şirketler. O yüzden ben halka arzlarına katılmadım. Ama şirketimiz iyi kötü yarın da tavan çekme ihtimali var görülüyor arkadaşlar. Yarın tavanda bekleyen lotlara göre bakacağız.
Eğer bu şekilde koşturarak giderse muhtemelen yarın tavanda daha az lot olabilir diye düşünüyorum ama yarın tavan çekme ihtimali var görüküyor kağıdımızın arkadaşlar. En azından koşturarak da olsa gidebilir yani tavana. Şimdi diğer kağıdımıza şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Reeder Teknoloji. Bunun zaten Allah belasını vermiş. %4.60 oranında bir döküldü resmen. 12 lira 45 kuruşla kapanışa gitti Reeder Teknoloji. Dün ne konuşmuştuk arkadaşlar? Arkadaşlar ben genellikle Reeder Teknoloji kağıdını aslında almak istiyorum ama 13 lira 1 kuruş. Şunun üstünde tutunmaya çalışıyorduk. Buranın üstünde kalabilecek mi? 13 liranın üstünde kalacak mı? Kalamayacak mı? Bunu merak ediyorum. O yüzden şimdilik almıyorum. Üzerinde tutunmayı başarıp da şu 13 lira 15 kuruşun üzerine atabilecek mi ona bakıyorum. Bir miktar ben de almak istiyorum ama 13 liranın altına kırar ise bir süre daha bekleyebilirim. Daha da aşağı çekebilirler demiştik ki bugün 13 liranın altına döktüler resmen arkadaşlar. Artık bundan sonraki süreçte aşağıda şuradaki çizgi halka arz fiyatı arkadaşlar. Eğer bir miktar daha aşağı doğru sarkma yaparsa artık halka arz fiyatına giderse oradan alırım diye düşünebilirim. Yani şöyle söyleyeyim, ben daha öncesinde biliyorsunuz yukarıdan satmıştım arkadaşlar Reeder Teknoloji'yi. Çünkü piyasada en fazla lota sahip olan şirketlerden bir tanesiydi Altınay Savunma ile. Reeder Teknoloji'yi 80 liradan nasıl aşağı doğru döktüler. Altınay Savunmayı da aynı şekilde dökebilirler. İçerisinde en fazla küçük yatırımcı barındıran iki kağıt Altınay Savunmayla Reeder Teknoloji demiştim arkadaşlar. Reeder'ı aşağı doğru çok sert sıyırdılar. Altınay da peşinden geliyor arkadaşlar. Altınay Savunma için de şimdi dedikodusunu yapacağız da. Her neyse, Reeder Teknoloji'de 13 liranın altına sarkarsa biraz daha bekleyip izlerim demiştim ki bugün arkadaşlar 13 liraya tutunamayıp 13 liranın da altına saldı. Şirketin kendi performansına baktığımızda büyümeye giden bir şirket görüntüsü var. İşte elektrikli araçlarının siparişlerini dağıtmaya başlamış. 208 tane dükkan sayısını 250 tane daha ekleyerek 258'e çıkarıyoruz. 600 küsür personelimizi 800 küsüre çıkarıyoruz diyor. Baktığımızda şirket gayet de büyümeye giden bir şirket görüntüsü var. Büyümeye giden şirketin karlılığı da büyür. Ama içinde öyle kumarcılar var ki piyasada zaten bugün birçok kağıdı döktüler arkadaşlar. Buna nazaran kağıtlarımız biraz daha aşağı doğru hareket alabilir. Ben karda olduğum kağıtlarımdan bir miktar kar satışları yaptım. Bugün dışarı para çıkardım ki piyasadaki gerginlik bir miktar daha sürecek gibi görülüyor ki diğer bütün büyük kanallara baktığımda üstadlar çok fena içeride kaldık falan filan diyenler var. Ben çok şükür hala kardayken arkadaşlar kar payı çıkara çıkara ufaktan satışlar yaparaktan dışarı paramı attım. Belli bir şeye çekildiğinde, piyasa yeniden toparlama sürecine girdiğinde yeniden girmek istiyorum. Buna nazaran bir miktar daha piyasada kağıtlarımızı aşağı çekecek gibi görülüyorlar arkadaşlar. Dikkatli olup tetikte olmakta fayda var. Kar zarar dengesini iyi ayarlamak gerekiyor bugünlerde arkadaşlar. Kumarcılar iş başında, biz de birazcık kumarcı gibi düşünmemiz gerekiyor açıkçası. Ben Reeder Teknoloji'de 13 liranın altına sarkma yapar mı yapmaz mı onu gözetleyeceğim arkadaşlar demiştim ki bırakın sarkmayı, resmen döküldü arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıda da artık halka arz fiyatı 9 lira 30 kuruştu bunun halka arz fiyatı.
Bir miktar daha aşağı doğru sarkarsa demek oluyor ki halka arza kadar indirebilirler arkadaşlar. Dediğim gibi şirketin performansı iyi. Fakat piyasa kötü. Piyasada Borsa İstanbul'da bayağı bir para hortumluyorlar. Sıyırıyor kumarcılar arkadaşlar. Kumarcı çok fazla şirket var ki ve de sanki böyle aralarında anlaşmışlar. Yemin içmişler küçük yatırımcının donuna kadar almaya gibi görülüyor. Bugün de gerçekten piyasaları çok fena döktüler. O yüzden arkadaşlar birazcık ben tedirgin olup bir miktar henüz kârdayken kar satışı yaptım bazı kağıtlarımdan. Canlı yayında bunu konuşacağız. Şimdi herhangi bir destek noktası yok Reeder Teknoloji'nin. O yüzden herhangi bir yerden tepki bulmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Buralar bizim son destek noktamızdı. Burayı da aşağı doğru saldı. Artık destek noktası diyebileceğimiz bir yer yok. Rastgele bir yerden destek bulmasını bekleyeceğiz. Bu da piyasada herhangi bir pozitif oluşum olursa piyasalarda destek bulabilir. Ona nazaran yoksa aşağı doğru bir miktar daha sarkma yapabilir arkadaşlar. 12.45 açılışla birlikte yukarı tepki bulma mücadelesi göstereceğiz Reeder Teknoloji'de. Dediğim gibi bu kağıdı ben tekrar yeniden almak istiyorum ama nereye kadar indireceklerini bilmiyorum. O yüzden biraz daha gözetlemeye devam edeceğim arkadaşlar. Diğer kağıdımız Altınay Savunma. Reeder Teknoloji ile birlikte en fazla küçük yatırımcıya sahip olan kağıtlardan bir tanesi. Reeder Teknoloji 80 liradan 12 küsürlere kadar döktüler arkadaşlar. Yani %800 oranında bir dökülme yaptı. İnsanların parasının %70'ini neredeyse hiç ettiler. En fazla küçük yatırımcıya sahip olan diğer kağıtta Altınay Savunma. Görüyorsunuz Aselsan yukarıda takılmaya devam ederken ikisi de savunma sanayiye hizmet götüren şirketler olmasına rağmen Aselsan yukarıda tutunmayı başarken Altınay Savunmayı kademe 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 aşağı doğru salıyorlar. Bu da neyi işaret ediyor bize? En fazla küçük yatırımcı olan kağıtlardan bir tanesi olduğu üzere bunu da aşağı doğru sıyırırlarsa arkadaşlar oralarda sabır sınavı verdirebilirler. %2.96 oranında bir geri çekilme yaptı. Hisse başına 2 lira 20 kuruşluk 72 lira 10 kuruşla kapanışa gitti ki zaten 73.55'in altına sarkar ise işte o zaman tehlike çanları çalar demiştim. 73.55'in altına sert bir şekilde saldı kendisini arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte şu bir aşağıdaki çizgi var ya, 68 lira 25 kuruş, 68.25 ile 68.30 tam çizememişim. Bu seviye 68.30. 68.30 bizim için arkadaşlar artık son kalemiz, son destek noktamız. Şurada görüyorsunuz. Burası bizim son kalemiz arkadaşlar. Buraya kadar sarkar, buraya aşağı kırarsa ondan sonrası kopuk uçurtma arkadaşlar. Daha öncesinde de söylemiştim. Yani burada yukarıda şu 84.15 bizim en güçlü destek noktamızdı. Ben olsam buraya aşağı salarsa, kırarsa bir miktar satış yaparım demiştim ki burası bizim son kalemiz arkadaşlar diye konuşmuştuk. Ve akabinde aşağı doğru saldığında da 73.55 bizim için tehlike çanlarını çalacağı ikinci bir nokta. Buraya aşağı kırarsa tehlike çanları niye çalıyor? Çünkü buranın altında Son destek noktamız var artık. Buraya sarkarsa arkadaşlar başka destek noktası yok. O yüzden yukarılardayken aslında <clears throat> kar payı almak mantıklı arkadaşlar falan filan desem de pek kar payı alan olmadı herhalde. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> aşağıda 68 lira 25 kuruş son destek noktası. Piyasalar bu şekilde tedirgin edici haberler dolaşmaya devam ederse ki siyasi kulisler özellikle çok hareketli Türkiye tarafında. Trump da tabii orada boş durmuyor. Kağıtlarımızı daha da aşağı çekebilirler arkadaşlar. Biz burada ne yapacağız? Eğer yarın piyasa pozitif olursa 73.55'in tekrar yeniden üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Aşağıda 68 lira 25 kuruş buraya doğru sürme ihtimali var. Artık son kalemiz 68.25 son destek noktası. Buradan aşağıda başka destek noktası yok arkadaşlar. Reeder teknoloji gördünüz. Aşağıdaki son destek noktasını kırdı. Artık kopuk uçurtma nereden döneceği belli değil arkadaşlar demiştik. Altınay savunmada da son kale bura arkadaşlar. 68.25 seviyesi, 68.25-30 seviyesi arkadaşlar. Eğer buraya inerse, buraya aşağı kırdığında bu da kopuk uçurtma. İner mi? İnebilir çünkü piyasalar çok tedirgin, saçma sapan bir şey var. Gerginlik var arkadaşlar. Kağıtlarımız zaten bit pazar malına dönmüş. Hala da arkadaşlar bir sert silkeleme daha yapacak gibi görünüyor kumarcılar. Bekleyip yarın göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi sert bir tepki bulup 73 lira 55 kuruşa hamle yapamazsak 68.25'te kendimizi bulabiliriz Altınay savunmada arkadaşlar. Kar olan arkadaşlar hala karı varsa ben olsam bir miktar. Yani ben kendi adıma konuşayım. Bugün karım olduğu kağıtların birçoğundan kar payı dışarı çıkarttım arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento %4.36'lık bir dökülme yaptı. Bu da 30 lira 70 kuruşla kapanışa gitti. Yatırımcısını üzdü, beni sevindirdi. <laughs> Limak Doğu Anadolu Çimento'yu tekrar yeniden almak istediğimi söylemiştim arkadaşlar. 32 lira seviyesinden satmıştım. Elimdeki lotun tamamını satmıştım. Niye satmıştım? Aşağıda boş bir alan vardı. Şuradaki boş alanı arkadaşlar doldurmak için 26.40'a kadar geri bir gün çekebilirler. Bir gün tekrar yeniden bizi buraya çekebilirler arkadaşlar diye konuşmuştuk. 32 lira seviyesinden ben sattım. Tekrar yeniden 26.40 seviyelerine doğru iner ise tekrar yeniden alırım, almak istiyorum arkadaşlar demiştim. Şimdi kağıdımız sert bir hareketlilikle aşağı doğru kendisini saldı. 34 lira 44 kuruş. Buranın üstünde kalmayı denedik. 3 kere test etti. Kalamadı ve sert satışlarla aşağı doğru kendisini saldı arkadaşlar. Şimdi şuradaki dip noktasına bir tutunmaya çalışacağız. Yarın 30 lira 22 kuruştan destek bulma mücadelesi vereceğiz. 30.22. Eğer buraya aşağı salarsa birinci boşluğunu almak için 29.12 birinci boşluğun alt noktası. Burayı hiç şey yapamadı. Bak daha önce iki kez sarkmasına rağmen buradaki boşluğu da almadan geri yukarı gitmişti arkadaşlar. Yarın 30 lira 22 kuruştan destek bulmaya çalışacağız. 30.22'yi test edebilir yarın. Eğer buraya aşağı kırarsa 29 lira 12 kuruşta kendimizi buluruz ki buraya inerse de aşağı boşluk almaya gitme ihtimali yüksek bence. Benim kendi fikrim bence diyeyim.
Yarın hedef noktamız 30 lira 22 kuruş. 30.22'den destek bulup tekrar yeniden yukarı tepki bulma çabası göstereceğiz. Limak Doğu Anadolu Çimento'da 30 lira 22 kuruşu bir kenara yazın arkadaşlar. Destek noktamız bura. Buradan geri toparlamaya çalışacağız. Piyasalar kötü. O yüzden kağıtlarımız harıl harıl hepsi aşağı doğru gidiyor. Dediğim gibi ben kârda olduğum kağıtlardan bir miktar satışlar yaptım, dışarı para attım arkadaşlar. Eğer böyle dümdüz ederlerse aşağıdan ufak ufak geri toplamayı düşünüyorum. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.